Okulumuzun asistan öğrenci olarak evet, bu cümleyi toparlayabilseydim iyiydi ya. Ne diyeceğim? Bunu nasıl toparlayabilirim?
Ben de 3 kere yaptım.
Evet.
Almadı. Saydım 40 kere çekeceğiz diye.
Güzel çıkıyor muyum bu arada? Tamam, teşekkür ederim. Başlayabilirim.
Evet, 3, 2, 1, buyurun.
Merhabalar, ben Burçin Doğru. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Yerleşkesi Psikoloji Son Sınıf öğrencisiyim. Buraya kendi isteğimle geldim. Okulumuzun sayılı imkanları ve hocalarımızın oldukça yüksek deneyimleriyle birlikte kendimizi daha hızlı geliştirebilme imkanımız sağlanıyor. Aynı zamanda okulumuzun büyük bir tane kütüphanesi var ve orada kendimizi daha hızlı geliştirme imkanlarımız mümkündür. Psikoloji bölümündeki hocalarımızın oldukça yüksek deneyimi ve olan samimiyetiyle birlikte güzel bir şekilde ilerleyebileceğinize olan inancımdan dolayı hem okulumuzu hem de psikoloji bölümünü tercih edebileceğinizi düşünüyorum. Sizi burayı bekliyorum.
Merhabalar, ben Nihan Gemalmaz. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Psikoloji Bölümü 2. sınıf öğrencisiyim. Bu benim ikinci üniversitem. Normalde hemşireyim. Psikoloji bölümünü çok isteyerek ve çok severek geldim. Burada kaliteli bir eğitim görmenin yanı sıra aynı zamanda okulumuzda part-time olarak da görev yapmaktayım. Hepinizi okulumuza bekliyoruz.
Merhabalar, ben Beyza Dağ. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Yerleşkesi'nde psikoloji bölümünü bitirdim. Eğitim öğretim hayatım gayet verimli bir şekilde dop dolu geçti. Aynı zamanda ek aktivitelerle birlikte örneğin Uluslararası Pozitif Okullar Kongresi'ne katıldım ve burada 2 tane sertifika alma şansına sahip oldum. Sizleri de ASBÜ Kuzey Kıbrıs'a bekliyoruz.
Merhabalar, ben Anıl Korkmaz. Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi Kuzey Kıbrıs Yerleşkesi son sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda da okulumuzun psikoloji kulübü başkanıyım. Bu sene psikoloji kulübü olarak 19 farklı konuda 19 farklı etkinlik düzenledik. Birçok sosyal medya paylaşımında bulunduk ve bu şekilde hem Türkiye'deki öğrencilerle online platformdan hem de okulumuz konferans salonunda yüz yüze olarak birçok psikoloji öğrencisiyle buluşma fırsatı yakaladık. 4 senedir bu okuldayım. 4 senedir bu okuldaki çalışmalarımla kazandığım network sayesinde Kıbrıs Türk Psikologlar Derneği, Türk Psikologlar Derneği, onun haricinde TÜPÖÇK, Girişimci Psikologlar Derneği, Etkin Kampüs gibi birçok yerlerde çalışma fırsatında bulundum. Siz de Türkiye'nin tek sosyal bilimler temalı üniversitesi Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'ne gelerek bu fırsatı yakalayabilirsiniz. Hepinizi adaya bekliyoruz.